Pefe.
Invade attık. Invade attık.
Hadi invade.
Invade değil, ben çalıda bekleyeceğim adam gelmesin diye.
Abi benim benim karakterim çok güzel.
<clears throat> Yok ya.
Abi invade nerede?
Lan.
Aa işte bu.
Go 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 gir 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 geliyorum.
Kalk.
Gir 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 o kadar gir o kadar gir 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 gir.
Oy. Çok kötü abi.
Vatan yardım.
Mami ne yaptın?
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Mami senin kafana sokarım.
Öldü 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 öldü.
Gelin lan buraya.
Vur.
Isla, ıstan var mı? Istan ıstan ıstan.
Düz düz duruşlara. Yok yok.
Stun atsın biri. Senin kafana sokayım.
Atacağım atacağım.
Gel lan buraya.
Ya.
Ey.
Vur.
Oo şey.
Vur vur öldür şunu.
Ey.
Ha.
Lan Olaf geldi. Hayır ya. Abi takım satış Vex'e niye dalıyorsunuz geri zekalılar?
Alo. Yardım yok mu?
Vatan gel buraya gel. Vatan bu çalıya gel.
Ya aa bizim takım
Abi yok takım pırt ya.
Lan git git.
çöp abi ya.
Yapma.
Oğlum siz niye Zeke gelmediniz?
Mali.
<laughs>
Amına kodum. Amına kodum seni.
<laughs> Vatan öldü.
<laughs>
<laughs>
Abi,
Deli amına koyayım.
Vatan yardım et.
abi o, o savaş neydi oğlum? <laughs> O savaş neydi?
Bu ne?
<laughs>